Evet, herkese tekrar merhabalar. İyi akşamlar diliyorum. Gördüğünüz gibi bugünkü sorumuz tahtaya yazıldı. Deniliyor ki işte bu işlemi yaptığınız zaman elde edeceğiniz rakamın birler basamağında hangi rakam bulunur diye soruluyor. Hemen şurada notumuzu düşelim. Bu eski bir gene AMC 8 sorusu 2000'li yıllarda sorulmuş. Evet, kendiniz biraz düşünmek isterseniz üzerinde burada videoyu durdurabilirsiniz. Yoksa gene başlayalım, beraberce çözmeye çalışalım. Şimdi tabii itiraf etmek gerekirse bu tür sorular, yani ortaokul öğrencilerini bırakın, yetişkinleri bile ürküten sorular. Ne de olsa böyle büyük rakamlar görüldüğü zaman işte 19 üzeri 19 ya da 99 üzeri 99 gibi ürkütüyor insanları. Ama aslında birazdan göreceğiniz gibi oldukça kolay bir soru. Şimdi ilk önce şunu yapalım. Ne deniliyor? İşte 19 üzeri 19. İlk önce yani bu tür terim neyi ifade eder? 19, 19 defa çarpılmış demek. Bu böyle gidiyor 19 defa. Peki şimdi diyelim 19'dan 19'u çarptınız. Elde edeceğiniz rakamın birler rakamında ne olur? 9 çarpı 9, 81, 1 olur. Peki 19'u 3 defa çarpsaydınız? 9, 9, 81, 1 çarpı 9, 9. Peki 19'u 4 defa çarpsaydınız? 9, 9, 81, 9, 9, 81, 1, 1, 1. Kuralı umarım görebiliyorsunuzdur. 5 defa çarpsaydınız ne olurdu? 9 elde ederdiniz. Elde ettiğiniz rakamın birler basamağında 9 olurdu. Dolayısıyla şuradan hemen kuralı çıkartabilirsiniz. Nedir? 19 üzeri n ise diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi eğer n çift sayıysa birler basamağı basamağı 1. N tekil ise, tek bir sayı ise, tek ise birler basamağı 9. Gördüğünüz gibi şuradan hemen bunu çıkartabiliriz. Dolayısıyla 19 üzeri 19 ise bu tekil bir sayı. Buradan ne gelecek? Sonu 9 ile biten bir sayı çıkacak. Şimdi bunu 99 üzeri 99, bu kural 99 üzeri 99 için de geçerlidir. Neden? Sonuçta şu 99 sonu 9 ile biten bir rakam. Bunu yazdığınız zaman şu şekilde 9 çarpı 9 81, 9 çarpı 9 81 çarpı 9 9, gördüğünüz gibi yine aynı şeyler çıkacak. Yani şuradaki gibi. 99 üzeri 99, 99 da tekil bir sayı. Dolayısıyla 99 bunu yaptığınız zaman elde edeceğiniz rakamın birler basamağı 9 ile biter. Burada 9 ile bitiyor, burada 9 ile bitiyor. Sonuçta bu iki rakamı topluyorsunuz. Dolayısıyla 9 artı 9, 18. 8 ile biter. Doğru cevap 8. Neden? Çünkü 9 artı 9 size sonu 8 ile biten bir sayı verecek sonuçta. Evet, bugünlük, bu akşamlık da bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.